Doğuda kaç tane spor yapan ülke var ya? Adam adamlar yarasa yiyor.
Çok yaklaşmasın ama cevapları görüyor. <laughs>
A ol, A diyeyim.
Yani hangi cevabı söylerseniz.
NEYDİ? Ben unuttum.
Şöyle mutluluk pozu.
Şöyle yapalım. <laughs>
<laughs>
Japonya'nın yaş ortalaması doksan üç. Dünyanın en çok yaşayan insan topluluğu herifler.
Buna konuş buna.
Merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz? Öğrenci misiniz?
Öğrenciyim ya. Öyle takılıyorum boş boş.
Hangi bölüm?
Yönetim bilişim sistemleri.
Adım Seyhan. Arkadaşımla gezmeye geldik. Öyle geziyoruz şimdi.
Sporla ilgileniyor musun?
Biraz biraz diyelim.
Hangi dalla?
Ee, genelde basketbol ya futbol ikisi böyle ara.
Oynuyor musun peki bir yerde?
Ama başka zaman oynamıştım.
Emekliyiz. Bornova'da yaşıyoruz. Ee, öyle mutluyuz.
Hangi meslekten emeklisiniz?
Ee, askeriyeden emekliyiz.
Sporla ilgilendin mi hiç hayatın boyunca?
İlgilendim bir yerinde ya. Ama çok az ilgilendim.
Fiziksel olarak mı ilgilendin yoksa bilgi anlamında fut- futbola ilgilisin ya da spora?
Fiziksel olarak ilgilendim bir ara.
Hangi dal?
Futbol.
Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Hangi bölüm?
Sınavı bekliyorum şimdi. <laughs> Yeni sınav.
Hayır, şu an sonuçları bekliyorsun.
Evet.
Umarım güzel olur. Hangi bölüme istiyorsun peki?
E, polislik diyelim daha çok. Ben polislik istiyorum.
Size sporla ilgili sorular soracağım. Doğru cevaplarsanız para ödülü kazanıyorsunuz. Başlıyorum. Kazanmak kadar tamamlamanın da çok zor olduğu, son kırk yıl içerisinde elliden fazla kişinin yaralandığı ya da hayatını kaybettiği birçok otorite tarafından dünyanın en zoru olarak gösterilen yarış hangisidir? A. Dakar Rallisi, B. Fransa Bisiklet Turu, C. F bir, D. Triatlon.
C F bir gibi ya.
Triatlon.
B diyeyim ben.
Fransa Bisiklet Turu mu? Doğru cevap Dakar Rallisi olacaktı. Üzgünüm. <laughs>
Zaten isimden belliydi ya.
F birde de A. A mı?
Hangisi yani?
A veya D olması lazım. A ol, A diyeyim.
Yani hangi- cevabı söylerseniz.
NEYDİ? Ben unuttum.
Tekrarlıyorum.
Evet.
<laughs> Dakar Rallisi, Fransa Bisiklet Turu, F bir Triatlon.
Triatlon olmaz. Tam Dakarlar ailesi. Dakarlar ailesi.
Dakar Rallisi.
Evet.
Doğru cevapladınız, tebrik ediyorum. Bugün bu soruyu ilk defa doğru cevaplayan kişi sizsiniz. elli T L para ödülü kazandınız.
Bravo. Aa, elli lira para ödülü kazandık.
<laughs> Şöyle buyurun.
Evet. elli lira kazanmışız.
Süper. Yanlış cevap, üzgünüm. Doğru cevaplasaydınız elli T L para ödülü kazanacaktınız. Doğru cevap Dakar Rallisi olacak.
Dakar Rallisi.
Yanlış cevap, üzgünüm. elli T L para ödülünü kaçırdın. Doğru cevap Dakar Rallisi olacaktı. Ben... Le Mans yarışlarını duydunuz mu?
Evet.
Dünyanın en ünlü spor otomobil dayanıklık yarışlarından birisi olan Le Mans yarışlarında pist uzunluğu on üç bin dört yüz altmış dokuz kilometredir. Le Mans yarışları ne kadar sürmektedir? A on gün, B kırk sekiz saat, C yirmi dört gün, D yirmi dört saat. Pist uzunluğu on üç bin dört yüz altmış dokuz kilometre.
O kadar hani gün olacağını çok düşünmüyorum ya. Ben on saat demek istiyorum.
Ee, on saat yok şıklarda. on gün, kırk sekiz saat, yirmi dört gün, yirmi dört saat.
kırk sekiz saat diyorum ben.
Doğru cevap, ya aslında güzel tahmin ettin ama doğru cevap yirmi dört saat olacaktı.
Aa.
Üzgünüm. Bilseydin elli T L para ödülü kazanacaktın.
Olsun, yapacak şu an bir şey yok.
on gün.
Yanlış maalesef. yirmi dört saat olacaktı doğru cevap.
Dünyanın en yaşlı aktif profesyonel futbolcusu Kazuyoshi Miura kariyerine Portekiz ikinci Ligi'nde devam etmektedir.
Tamam.
Size bu efsane futbolcunun yaşını soracağız. kırk, kırk beş, elli beş, altmış.
elli beş.
En yaşlı.
Evet.
Zlatan bile otuz dokuzda bıraktıysa el, elli beş yaşında.
Kazuyoshi Miura.
Abi Çinliler gerçi seksende de çok genç oluyor. Bir dakika.
<laughs> Şıkları söyleyeyim mi tekrardan?
elli beş vardı. Bir daha alayım. Şey, Japon değil mi?
kırk, kırk beş, elli beş, altmış.
kırk kırk beş değildir. Ya elli beş ya altmış. Abi altmış.
Hangisi?
altmış.
altmış.
elli beş olacaktı doğru cevap, üzgünüm. <laughs> elli beş doğru cevap, elli T L para ödülü kazandınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ş- şöyle yapalım.
Şöyle mutluluk pozu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ediyorum.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. altmış yanlış cevap oldu. Doğru cevap elli beş olacaktı, üzgünüm.
Abi ya dedim ama kırkta kırk beş değildir ya.
<laughs> Ama doğru, doğru akıl yürüttünüz de yanlış sonuca vardınız yani.
Zlatan bile otuz dokuzda bıraktı. Şimdi abi Japonya'da Japon adamla ne işimiz var? Dünyanın en yaşlı futbol oynayan adamı şimdi oynasın, bana ne yani?
beş yaşında Giggs oynuyordu zaten. kırk kırk beş yaşında Giggs bıraktı lan.
<laughs> Ama bir dakika.
Ama bilgi değerinde.
elli beş değil mi?
Abi bir dakika, sorular sporla ilgiliydi.
Ya böyle bir şey yok ya. kırk kırk beş yaşında Giggs
Sorular bir dakika.
<laughs> Şu an
bıraktı abi ya.
Bir dakika abi. Bak şimdi.
Vallahi Giggs gibi adam bıraktı.
Bir dakika, sorular bak şimdi sor sorular sporla ilgiliydi, tamam mı?
Ne mal adamsın ya. elli beş olacak tabii ya. Ulan çoğunu bildim ben.
Ama Japonya'da ne işi var?
Şu an beş yüz lira paramız vardı.
Doğuda kaç tane
Senin yüzünden elli liraya kaldı. <laughs> Adama bak ya.
<laughs> Doğuda kaç tane spor yapan ülke var ya? Adam adamlar yarasa yiyor. elli beş yaşında futbol, altmış yaşında.
Oğlum manyak mısın? Japonya'nın yaş ortalaması doksan üç. Dünyanın en çok yaşayan insan topluluğu herifler.
Buna konuş buna.
Geri zekalı. O kadar bilmiyor musun?
<laughs> Evet, bi- biz bilemedik. Cahil kaldık bu ülkede artık. Cahil nesiliz.